Evet arkadaşlar, devam ediyoruz programa. Yeni açanlar da olabilir. Kim bu adamlar diye düşünüyorsanız eğer Karnaval Grubu işte burada. Stüdyo konumuz bugün. Peki video klibe dönmek istiyorum. Beyoğlu görüntüleri vardı. Mikrofon elinizde geziyorsunuz. Çok kolay madem, gelin abi. Gelin burada yapın yani. Hadi.
Ama yaptık zaten.
Hadi canım sen de. Abi nedir bundaki olay? Gönderme mi var?
Göndermeden ziyade şey yaptık zaten. Yani keyifli bir klipti.
Çok güzel ya, eğleniyoruz.
Biraz da hani günümüzde ucuz pop zihniyetini hafife alırcasına şey yaptık.
Çektik.
Olay olay olay. Altta bir maç skoru falan geçiyor.
Tabii tabii özellikle biz zaten Ankaralı grubuz. Yani o Beyoğlu'nda olmasının sebebi zaten bu yani bizim izlediğimiz şeylerin hepsi İstanbul'da olması.
Beyoğlu'nda oluyor değil mi?
Evet.
<laughs> Gece dörtte yakalandı falan diye böyle.
Değil mi böyle anlaşmalı?
Biz göndermedik de gitti bir yer vardır belki ya.
Değil mi?
Değil
Ufak tefek.
Mutlaka.
mi? Tabii.
Alıcı kesme vardır diyoruz
Evet.
Amaç o değildi yani aslında.
canım.
İs- isteyen oluyordur belki.
<laughs> Tabii bana mesela dokundu, kanıma dokundu.
Ama tabii
Biz de sokak röportajı yapıyoruz. O ne yani abi?
Ama biz görsel olarak şimdi onu.
Ya bırak canım, bana bir şey olmaz ya.
Değil mi? Kıvırdım belli oldu mu? <laughs>
Biliyorum biliyorum. Sizin ne yaptığınızı şey, az çok anladım.
Hırs var ama yani.
Altta spor haberleri. Spor haberleri, şeyler var. Ee, nedir o? Ekonomi. Geçen neydi onlar?
Ronaldo.
Borsa.
Ben, ben pek anlamıyorum.
Döviz kurları falan filan.
Param çok olmadığı için. Yani borsayla da pek alakam yok. Onları falan geçiyorsunuz. Bir şeylerin ismi. Bak konuşamadım. Oldum. Ee, takımların ismi çok ilgimi çekti. Ne takımların ismi? Ne spordu ya? Hatırlayabiliyor musunuz onu? Çok iyiydi ya.
Aa, hatırlamamız güç de e, Eli bahtlı spor vardı.
Unuttum onu. Neyse şimdi bakarız buradan. Ronaldinho bundan sonra düğünlerde <laughs> oynayacağım.
Düğünlerde o.
Bu ne ya? <laughs> Çok iyiymiş.
O bizim değil de o fikir.
Bir eli bahtlı spordu değil mi?
<laughs> Hemen atıyor, atalım onu.
Sizden sizden çıkmış o espri belli. Senden çıkmış olabilir espri.
Ya ben de bir sonraki benden.
Hadi hadi senden çıkmış. Bir sonraki senden mi? Hangisi? Grup üyeleri kırk kere <laughs> Çok
İşte.
Orada aslında hani kene için paça sıvayan yani zihniyeti.
iyi. Zihniyeti. Değil mi? Pikniğe gitmeyelim hanım falan zihniyeti. Gitmeyelim pikniğe. Falan zihniyeti var ya. Abi siz ne pikniği ya? Peki karnaval konu... Aa, okuyamadım. Peki. Devam edeceğiz arkadaşlar. Klibimizden de böyle bahsetmiş olduk. Güzel bir video klip. Bir de öğle kuşağına yakın sabah kuşağı ile öğle kuşağı arasında bizde dönen bir saati var. Sizin video klibiniz. O zaman da tam böyle eğlence zamanı benim. Çünkü afyon patlıyor o an benim çünkü. <laughs> on bire kadar afyon patlamadığı için o anda açıyorum şöyle bir karnavalla. Coşuyorum, tavsiye ederim. Sabah özellikle çok iyi gidiyor. Hareketli şarkılar olduğu için. Ee, çok da sağlam oluyor. Peki şimdi arkadaşlarımızın gönderdiği bir video klip daha. Tabii ki bundan başka ne olabilir? İzleyelim, karnavalla devam edeceğiz.